Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Nedim merhaba. Günlerdir sana ulaşmaya çalıştığımın farkındasındır. Terapiyi çok boşlamaya başladın. Bu iyi değil. Lütfen en azından mesajımı aldığın zaman bana geri döner misin?
Ne yapıyorsun sen be çocuk? Sen kendine ne yapıyorsun böyle? Abi sen eksiktin.
23 Aralık 2019. Kaza gününü konuşmaya çalıştığım günden beri Nedim ve Agah Karaçay konuşmaktan kaçıyorlar.
Ya yok kızım, yapamadım şirkette ya. Bastılar yani. Herkesin gözü üzerimde. Biri geliyor, biri gidiyor. Yok sen bacanak mısın? Yok senin ablaların da gelin bilmem ne. Yapamadım yani. Çıktım şimdi şu şirketin yakınında bir tane çay ocağı gibi bir yer var. Oraya geldim.
Ha sen şu şirketin yan sokağındaki minnak yerden bahsediyorsun değil mi? Ay bir dakika aşkım. Tatlım yalnız sağdan sağdan basıyorsun ama tabakhaneye <laughs> duruyorum ben. Sen <laughs> duruyorsan da geride kaldı yalnız.
Oha, oha kızım sen nasıl sövdün öyle ya sen? Ayıptır be, sevgilinle konuşuyorsun.
Aşkım ben böyle kendi kendime araba kullanıyorum ya şey oldum. Sen şu kestirme yoldaki ocağın oradan bahsediyorsun değil mi?
Ya yuh kardeşim, ne yapıyorsun? Önün açık. Bassana be.
Aşkım bir dakika ya, bir tane daha. Gerizekalı. Ya ya. Siz beni mi buluyorsunuz? Gidin ya.
Ah.
Gerizekalı ya. Aşkım bunlar beni buluyor ya.
Kızım ya sen nereden öğreniyorsun bunları? Bizim köyde ben duymadım böyle küfürler ya.
Ay aşkım ama böyle içimden böyle doğaçlama çıkıyor. Yani bu araba kullanırken doğuştan gelen bir şey. Ya ben böyle seninle rahat rahat buluşabilelim diye kendim kullanayım dedim arabayı ama yani bir daha asla kullanmam ya. Bu ne?
Kullanma, kullanma da bir şey diyeceğim. Biz buluşacak mıydık ki? Anlamadım ben.
Buluştuk bile.
Hayır hayır, henüz varmadım Seher Hanım. Ya çocuklara hayırlı olsun hediyesi aldım da oyalandım biraz. Ama merak etmeyin, kestirmeden gidiyorum. Durumu kontrol eder etmez arayacağım sizi.
Aklım sizde Şeniz Hanım. Ne olur habersiz bırakmayın beni. Biri geldi herhalde. Tamam Şeniz Hanım, ben sizden haber bekliyorum.
Tamam Seher Hanım, görüşürüz.
Buyurun doktor hanım, hoş geldiniz.
Agah Bey'e de Nedim Bey'e de ulaşamadım da ben. Buralardaydım, bir uğramak istedim.
Tabii tabii, buyurun. Da kimseler yok ki.
Merhabalar doktor hanım. Hoş geldiniz.
Seher Hanım var bir tek.
Siz Nedim için gelmişsinizdir. Ben işinize yaramam ki.
Biz sizinle bir çay içelim.
Ay çay da iyi geldi biliyor musun? Ben buranın önünden hep geçiyordum da hiç aklımın ucundan bile geçmez burada oturacağım.
Bunların da geçmezdi tabii de.
Civan şaşı beş gibi nereye bakıyorsun benimle konuşurken?
Kızım arka taraf komple şaşı beş oldu. Ben birazdan katil olacağım ha.
Ay çok romantik. Yani gerçekten çok romantik. Civan yüzüme bakar mısın?
Damla hadi kalk kızım, böyle olmaz mı? Başka zaman buluşuruz, tamam? Ben şimdi bu çayların parasını ödemeye gidiyorum. Sen de burada bekle bak. Allah aşkına kendi başına buradan kalkma. Ben gelene kadar bekle. Tamam? Laf dinle, delirtme beni. Bekle burada.
Gıcık ya. Gıcık.
Damlacığım.
Anne?
Tövbe tövbe.
Merhaba kızım. Çay içiyorsun ha?
Aa, hem de tavşan kanı, ne kadar güzel.
Anne ne yapıyorsun?
Ben şok geçiriyorum Damlacığım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de şok geçiriyorum.
Güzel. Nedim'in şoförü de geri dönsün. Hep beraber şok geçirelim ha? Ne dersin?
Nedim'in şoförü derken Civan sadece Nedim'in şoförü değil, ablaları durumundan. Abimlerin evlilik muhabbetlerinden. Civan aynı zamanda bizim akrabamız. Değil mi anne?
Yani bazı istenmeyen ve umarım geçici sebeplerden dolayı teoride akrabamsı bir şey olabilir ama o çocuk senin oturup çay içebileceğin birisi değil, değil mi Damlacığım?
Ben şirketin oradaydım da bu sokağa girdim, sonra trafik tıkandı. Aa baktım Civan. Ben de öyle oturayım diye öylesine arabada bekleyeceğime bari burada bekleyeyim dedim. Geldim oturdum.
Açıklama yapmana bile gerek yok tatlım. Yani senin o çocukla bir randevun <laughs> olabileceğini aklımdan bile geçirmedim tabii. Ama samimiyetlerine dikkat et. Yani sen akraba sayılırız diye tenezzül edip bir çay içersin ama yanlış anlaşılırsın. Bir iki kere masamıza oturdu diye gereksiz samimiyetlere gerek yok. Ayrıca senin o çocukla oturup konuşacak neyin olabilir Damla? Ne paylaşabilirsiniz?
Anne biraz şey olmuyor mu sence de böyle?
Sen bu tipleri bilmezsin. Bunlar kendi kendilerine gelin güvey olurlar.
Anne tamam tamam hadi yürü gidelim biz.
Bence de. Zaten tesadüf bir karşılaşmaydı, değil mi? Yani o yüzden gereksiz veda seremonilerine falan gerek yok.
Yok. Tabii.
Farklı bir şeye ihtimal verdiğimden değil tabii. Ama yine de samimiyetlerine dikkat et. Kimsenin kalbini kırmak istemezsin. Değil mi Damlacığım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.